Baksen kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle dünyanın en tehlikeli şehirlerini paylaşacağız. Videolarımızın devamının gelmesi için videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dünya üzerinde farklı etnik kökenlerde, farklı yönetimlerde ve farklı kültürlerde birçok ülke bulunuyor. Her ülkenin kendine has kültürel değerleri ve adetleri bulunuyor. Kültürel farklılıklar ülkelerin şehirlerinde dahi farklılıklar gösteriyor. Bazı ülkelerde bir şehir çok sakin ve güvenliyken hemen yanı başında yer alan diğer şehir oldukça tehlikeli olabiliyor. Dünyanın çeşitli kıtalarında bu şöhrete sahip farklı şehirler bulunuyor. Bazılarına polislerin dahi giremediği ve çeteler tarafından yönetilen bu şehirler tüm dünyada biliniyor ve dark turizm severler bu şehirleri ziyaret etmek için adeta birbirleriyle yarışıyor. Bunun yanında yapılan araştırmalar dünyadaki en tehlikeli şehirlerden 1/3'ünün Latin Amerika'da olduğunu gösteriyor. Dünyaca ünlü risk analizi firması Verisk McCroft'un kamuoyuyla paylaştığı verilere göre bu şehirlerin tehlikeli olma nedenlerinin başındaysa uyuşturucu kartelleri geliyor. İşte dünyadaki en tehlikeli şehirler. Los Cabos, Meksika. Listenin ilk sırasında 100 bin kişi başına 111 cinayet oranıyla Meksika'nın Los Cabos şehri bulunuyor. Tatil beldesi olmasına rağmen bir dizi endişe verici cinayetin bu şehirde gerçekleşmesi Meksika'yı uluslararası konumda oldukça zor duruma sokmuştur. Los Cabos'ta gerçekleşen cinayetlerin çoğunluğuysa uyuşturucu ticaretiyle ilgili. Caracas, Venezuela. Dünyanın en tehlikeli ikinci şehri Venezuela'nın Caracas şehridir. 100 bin kişi başına 110 cinayet işlenmesi Caracas'ın daha önce zirvede olmasını sağlamıştı. Hala dünyanın en tehlikeli şehirleri listesinde üst sıralarda yer almasının nedeni tıpkı Los Cabos gibi uyuşturucu ticareti. Şehirde çete savaşları da 2022 yılı itibarıyla hükümetin hala çözemediği problemlerden bir diğeri olarak öne çıkıyor. Acapulco, Meksika. Listenin 3. sırasında diğer bir Meksika şehri olan Acapulco bulunuyor. Şehir 2022 yılı itibarıyla 110 bin kişi başına 106 cinayet ortalamasına sahip durumda. Cinayetlerin sebepleri oldukça farklı olmasına rağmen genellikle uyuşturucu kaçakçılığı ve organize çeteler tarafından yaratılan şiddettir. Acapulco şehri de Los Cabos gibi tatil beldesi olmasına rağmen dünyanın en tehlikeli şehirleri arasında ilk 3 sırada yer alıyor. Çeteler biraz uyuşturucu pazarını paylaşabilmek için birbirleriyle mücadele halindeler.
Doğum, Brezilya. Brezilya'da dünyanın en tehlikeli şehirleri sıralamasında listenin üst kısımlarında yer alıyor. Özellikle 100 bin kişi başına düşen 102 cinayet ortalaması Doğum şehrini üst sıralara taşımaya yetiyor. Şehirdeki cinayetlerin sebebi ise genellikle uyuşturucu baronları arasında gerçekleşiyor. Tijuana, Meksika. Dünyanın en tehlikeli şehirleri her yıl güncelleniyor. Ancak 2022 yılı itibarıyla bakıldığında listenin ilk 5 sırasında 3 adet Meksika şehri göze çarpıyor. Ülkenin Tijuana şehri de 100 bin kişi başına 100 cinayet ortalamasıyla listede üst sıralarda yer alıyor. Bu şehirler oldukça tehlikeli olmasına karşın günümüzde hala turistler tarafından sıklıkla ziyaret ediliyor. La Paz, Meksika. Dünyanın en tehlikeli 6. şehri de Meksika'da bulunuyor. 100 bin kişi başına 84 cinayetle La Paz dünyanın en tehlikeli şehirleri arasında başı çekiyor. Baja California Sur eyaletinin merkezi olan kentte uyuşturucu ticareti çoğu Meksika şehrinde olduğu gibi bir hayli hızlı durumda. Bu da çete savaşlarının bu kıyı şehrinde oldukça fazla olmasına görülmesine neden oluyor. Fortaleza, Brezilya. Uzun zamandır listenin ilk 10 sırasında kendine yer bulan şehirlerden bir diğeri de Fortaleza. Brezilya'da bulunan bu şehir güzel kumsallarıyla öne çıkıyor. Ama bu güzellikler suç oranının yüksek olmasıyla gölgeleniyor. Fortaleza %50 ile bir yıl içerisinde cinayet oranının en çok artış gösterdiği kent olarak dikkatleri üzerine çekiyor. Ciudad Victoria, Meksika. Victoria, resmi adıyla Ciudad Victoria, dünyanın en tehlikeli 8. şehri konumunda. Meksika'da Tamaulipas eyaletinin başkenti olan bu kentte her 100 bin kişiye ortalama 83 cinayet düşüyor. Kuzeyinde Meksika-ABD sınırı bulunması şehirde kaçakçılığın oldukça fazla olmasına neden oluyor. Şehirden ABD'nin Teksas eyaletine birçok kaçak mal geçiriliyor. Kaçakçılar arasında zaman zaman kanlı mücadeleler yaşanabiliyor. Ciudad Guayana, Venezuela. Venezuela'nın Guyana şehrinde her 100 bin kişi başına 80 cinayet düşüyor. Ülkenin Bolivar eyaletinin başkenti olan bu kentte uyuşturucu ticareti bir hayli had safhada. Bu şehir Orinoco ve Caroni nehirlerinin kesiştiği noktada yer alıyor. Dolayısıyla polisler uyuşturucu trafiğini kontrol etmekte bir hayli zorlanıyor. Guyana en tehlikeli şehirler listesinde 9. sırada yer almasına rağmen turistik güzellikleri sebebiyle sıklıkla tercih ediliyor. Belém, Brezilya. Brezilya'nın Belém kenti dünyadaki en tehlikeli şehirler listesinde 10. sırada bulunuyor. 100 bin kişi başına 71 cinayet düşmesi ve ülkenin kuzeyinde yer alması şehirde denetimleri oldukça zorlaştırıyor. Gasp, adam kaçırma, uyuşturucu ve kaçakçılık suçlarından aranan suçlular genellikle bu şehre kaçmayı tercih ediyor. Belém, 2022 yılı itibarıyla dünyanın 10, ülkenin ise en tehlikeli şehri konumunda bulunuyor.
Vitória da Conquista, Brezilya. Brezilya dünyanın en tehlikeli şehirleri arasında listeyi bir hayli zorluyor. 11. sırada Brezilya'nın Bahia eyaletinde bulunan 340 bin nüfuslu Vitória da Conquista bulunuyor. Şehirde sokak çeteleri ve mafyalar cirit atıyor. Özellikle ziyaret eden turistlere ara sokaklarda çok fazla zaman geçirmemeleri ve gasp ihtimaline karşı çantalarını sürekli önlerinde taşımaları öneriliyor. Culiacan, Meksika. Meksika'nın en tehlikeli bölgelerinden biri olarak anılan Culiacan listenin 12. sırasında yer alıyor. Sinaloa eyaletinde yer alan şehir bir turizm beldesi olmasına rağmen uyuşturucu kaynaklı ölümleriyle haberlere konu oluyor. 100 bin kişi başına düşen ölüm oranı ise 70 kişi. Dikkatle incelendiğinde listenin ilk 10 şehri genellikle Meksika ve Venezuela şehirlerinden oluşuyor. Dünyada en tehlikeli 13. şehir unvanı ise süper güç Amerika'da bulunuyor. Aziz Louis, Amerika Birleşik Devletleri. Dünyanın en tehlikeli 13. şehri olan Aziz Louis'de 100 bin kişi başına 65 cinayet düşüyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde silah sahiplenmenin oldukça kolay olması ve yasalar tarafından çoğu zaman korunması güvenlik güçlerinin zayıf olduğu şehirlerde bir takım sorunlara yol açabiliyor. Maceió, Brezilya. Brezilya'nın Maceió şehri dünyanın en tehlikeli şehirleri listesinde 14. sırada yer alıyor. Şehir muhteşem güzelliklere sahip olmasına rağmen çeteler tarafından idare ediliyor ve giriş çıkışlarda bazı durumlarda kişiler sorgulanabiliyor. Brezilya polisi şehirde işlenen cinayetlere henüz hali hazırda bir çözüm bulunabilmiş gibi görünmüyor. Tek yaptıkları ise ülkenin bu şehrini ziyaret edecek olan turistlere yanlarında çetelerde anlaşmış olan bir tur rehberi götürmelerini hatırlatmak. Cape Town, Güney Afrika. Listenin ilk 14 şehrinden farklı bir konumda bulunan tek yer Güney Afrika'nın başkenti Cape Town oluyor. Kıtanın en güney noktasında bulunan Güney Afrika ülkesi cinayet oranlarında dahil olmak üzere yüksek suç oranıyla dikkatleri üzerine çekiyor. Şehirde 100 bin kişi başına ortalama 62 cinayet düşüyor. Ayrıca Cape Town'daki yüksek işsizlik oranları ve ırkçılık gibi faktörler de şehirlerdeki şiddet eğilimini bir hayli arttırıyor. Şehri ziyaret edecek olan turistlere dikkatli olmaları ve ara sokaklara pek fazla girmemeleri öneriliyor. Kingston, Jamaika. Dünyanın en tehlikeli şehirleri listesinde 16. sırada yine bir Afrika ülkesi olan Jamaika'nın Kingston şehrine ait. 100 bin kişi başına düşen cinayet ortalaması Kingston'da ortalama 59. Jamaika'nın başkenti Kingston'da gece geç vakitlerde tek başına dolaşmak neredeyse imkansızdır. Şehirde turistler bu saatlerde dışarıda olduklarında gasp edilebilmekte ya da nakit paraları çalınabilmektedir. Ancak gündüz saatlerinde şehrin her yerinde devreye gezen polisler şehri biraz da olsa güvenli hale getirmekte.
San Salvador, El Salvador. Dünyanın en tehlikeli 17. şehri El Salvador'un başkenti San Salvador. 1,5 milyon üzerinde bir nüfusa sahip olan bu şehirde 100 bin kişi başına ortalama 58 cinayet düşmekte. Kuzey ve Güney Amerika kıtasının tam ortasında bulunması ve birçok ticari ürünün geçiş güzergahında bulunması şehirde çete savaşlarının oldukça sık yaşanmasına neden olmakta. Aracaju, Brezilya. Brezilya'nın Aracaju kenti dünyanın en tehlikeli şehirleri arasında 18. sırada yer alıyor. Güney Amerika'da Venezuela'dan sonra en tehlikeli şehirlere sahip olan diğer ülke Brezilya. Ülkenin başkenti hariç çoğu şehrinde çete savaşları yaşanmakta. Brezilya'daki Sergipe eyaletinin başkenti olan Aracaju şehrinde 100 bin kişi başına ortalama 58 cinayet düşüyor. Atlas Okyanusu kıyısında yer alan bu kent, Brezilya'nın en tehlikeli 5 şehrinden biriyken dünyada ise 18. sırada yer alıyor. Feira da Santana, Brezilya. Listenin 19. sırasında da bir Brezilya şehri bulunuyor. Ülkenin Bahia eyaletinde yer alan Feira da Santana şehrinde 100 bin kişi başına 58 cinayet işleniyor. 610 bin gibi oldukça küçük bir nüfusa sahip olduğu düşünülürse bu küçük şehrin Brezilya'da neden bu kadar tehlikeli olduğuysa merak konusu. Feira da Santana turistik bir şehir ve gezilebilecek birçok yere sahip. Hal böyle olunca turistler de şehri yoğun şekilde ziyaret ediyor. Ancak şehirde özellikle hava karardıktan sonra tek dolaşmak bir hayli sorun yaratabiliyor. Genellikle turist olduğu belli olan kişiler yerel halk tarafından dolandırılabilir ya da gasp edilebilirler. Bu yüzden ziyaret edeceklere gündüz vaktini tercih etmeleri ve gece geç saatlerde şehri terk etmeleri öneriliyor. Ciudad Juárez, Meksika. Ciudad Juárez, Meksika'nın Chihuahua eyaletinde bulunuyor. Juárez adıyla tanınan bu Ciudad Juárez, dünyanın en tehlikeli şehirleri arasında 20. sırada bulunuyor. 1.3 milyon gibi oldukça fazla bir nüfusa sahip olan bu şehirde her 100 bin kişi başına 56 cinayet düşüyor. Baltimore, Amerika Birleşik Devletleri. ABD'nin Maryland eyaletinde bulunan Baltimore şehri 2022 yılında açıklanan en tehlikeli şehirler arasında 21. sırada bulunuyor. ABD her ne kadar dünyanın en güvenli ülkesi izlenimini verse de etnik kökenlerin çeşitli olduğu şehirleri bir hayli tehlike arz edebiliyor. Şehri ziyaret eden turistlere silahlı çetelerden uyuşturucu satıcılarına kadar birçok konuda dikkatli olmaları öneriliyor. Uzayıp giden bu listenin oldukça büyük bir çoğunluğunu görüldüğü üzere Brezilya, Venezuela ve Meksika oluşturuyor. Ayrıca listenin 28. sırasında Escobar dizisine de konu olmuş Kolombiya'nın Cali şehri bulunuyor. Pablo Escobar'ın doğduğu şehir olan Medellin'in artık bu listede yer almasa da o zamanlarda oldukça tehlikeli kabul edilen Cali, günümüzde hala tehlikeli şehirler arasında yer alıyor.
Ayrıca Amerika Birleşik Devletleri'nin New Orleans ve Detroit kentleri dünyanın en tehlikeli şehirleri listesinde sırasıyla 41 ve 42. sırayı paylaşıyorlar. Özellikle dark turizme ilgili kişilerin yıl boyunca ziyaret ettikleri bir diğer tehlikeli şehirde listenin 46. sırasında yer alan Nelson Mandela Körfezi'dir. Güney Afrika'da bulunan Nelson Mandela Körfezi'nde adam kaçırarak fidye istemeden gaspa, kapkaçtan uyuşturucu kaçakçılığına kadar birçok suç bulunuyor. Güney Afrika'nın bu ve diğer bazı şehirlerinde özellikle beyaz ırka karşı nefret söylemlerinin yer aldığı da oluyor. Bu yüzden gezmek amacıyla bu şehirleri ziyaret edecek olan turistlere hükümet tarafından açıklanan alanların dışına çıkmamaları öneriliyor. Ayrıca Afganistan'ın başkenti Kabil ve Somali'de bulunan Mogadishu şehri de dünyanın en tehlikeli yerleri arasında gösteriliyor. Bu şehirlere giden turistlere yanlarında çok fazla nakit bulundurmamaları ve gasp, yaralama ya da kapkaç olaylarına karşı dikkatli olmaları öneriliyor. Listedeki şehirlerin üçte birinin Latin Amerika'da olmasıysa tabii ki tesadüf değil. Yayınlanan raporda bölgenin ulus ötesi narkotik kaçakçılığındaki rolü ve uyuşturucu kaçakçılığı yapan örgütlerin hakimiyet mücadelesinin tehlikeye sebep olduğu açıklanmıştır. Güney Amerika yaklaşık 50 yıldan beri dünyanın en tehlikeli şehirlerine sahip ülke. Çünkü dünyanın en büyük uyuşturucu baronları bu şehirlerde yaşıyor. Ayrıca dünyanın neredeyse tamamı bu liman şehirlerinden uyuşturucu ticareti yapılıyor. İç kesimdeki şehirlerde ise uyuşturucu üretiminde ve yasaklı maddelerin gizlenmesinde kullanılıyor. Bazen bir yatağın içerisinde, bazense bir meyve kasasında uyuşturucu ticareti gerçekleştirildiği oluyor. Çeteler genel olarak birbirleriyle irtibatlı ve farklı şehirlerde konuşlanmış oluyor. Örneğin Kolombiya'nın Cali şehrinde üretilen bir uyuşturucu Asya pazarına ulaştırılacaksa bazen direkt bazense Venezuela üzerinden transfer edilebiliyor. Çeteler arasında bir anlaşmazlık durumunda ise silahlar konuşuyor. Videolarımızın devamının gelmesi için videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.